Kesmeyeyim şarkıyı da Rana dinliyor şimdi. <laughs> Şarkıyı kesecektim. Evet, güzel bir gün devam ediyor. Hızlı bir şekilde yine kahvaltımızı yaptıktan sonra. Arkadaşlar güzel bir gün başladı. Bugün günlerden neydi? Salı değil mi? Salı bugün arkadaşlar. Bugünkü rutinlerim, rutinlerim demeyelim. Günün güzel şeylerini yapacağım. Sporumu yapacağım yine. Maalesef diyeyim, demiyorum maalesef diye yürüyüş yapamadım. Denize gidemedim. Miray'ı da denize götüremem zaten, bugün gidemeyiz. Gitmeyiz. Ee, derken kardeşimi uğurlayacağız. Bir çağır kahve içeriz belki. Gelirse. Ondan sonra bize gelecekler, anahtarı bırakırken vedalaştı yani uğurlayacağım arkadaşlar. İşte böyle spor yaparım. E, yemek yaparım. Beyaz çamaşırlar katlanacak. Onu katlarım falan, öyle geçer. Trafik yoğun, biraz çok yedim galiba, midem şişti. Bir tane fazladan yedim haşhaşlı. İyi bakalım hadi arkadaşlar, görüşürüz. Bir arada çayımızı içtik arkadaşlar. O da çok demliymiş vallahi ya. Açık dedik de herhalde çay acı oranı birazcık. İçtik. Şimdi gidip bir duş alacağız. Kaç saatlik uykum var benim bugün? on ikide yattım. on iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı buçukta kalktım. Tamı tamına yedi saat, altı buçuk saatlik uykum var arkadaşlar. Al, yani uykum yarım saatlik uykum alsam iyi olur. Şöyle bir yine de uyumak istiyorum sanki. Bugün seherde kalkamadım çünkü seher vaktinde. Adaklık, kurbanlık kesim alanı. Adaklık kurbanlıklar oluyor bu taraf, sağ taraflarda. Oradan kestiriyorsun. Bir ara biz arabaya kestirmiştik. Öbür arabaya. Sonra akika kurbanı kestirdik Barlas'a. Sonra babam için kestirdik. Babam için arkadaşlar. Sonra hatırlamıyorum vallahi başka. Mira için kestirmiştik zaten şey akika kurban. İspaş gıda.
Şimdi yenice başladı trafik. Arkadaşlar. Bir tane haşhaşı fazladan yedim. Onun için biraz şişkinlik yaptı bende. Trafikte bekliyoruz kırmızı ışıkta. Evet, yeşil yandı galiba. Yavaş yavaş ilerliyorlar. Biz böyleyiz. Derken niye böyleyiz dedim. Şu an yolda gidiyoruz. Miray bir şey. Ee, kamyon üstünde Miray yazıyor da bazen görüyor. Miray da görüyor. Aa Miray diyor. Falan. Miray diye bir yer var da pastane mi acaba? Öyle bir yer var değil mi?
Hmm. Miray Pastanesi vardı ya Uncuoğlu'nda.
Aynen. Oradan bu taraftaki şeyleri simit falan getiriyorlar demek. Arkadaki de ışığı yap- yakıyor kapatıyor falan. Önde araba var.
Ya.
Niye ya- böyle yapıyor ki?
Aa.
Ortaya geçsen o gidecekse gitsin o taraf.
O bana mı yakıyormuş?
Bilmiyorum ki.
Şey B M W'ye uçuverecektir hemen yok. Yollar.
Tamam da önde arabalar var. Neden böyle?
İşte ama uçacak nereye geçecekse.
Işık duruyor. Şimdi çekeyim de.
O değil yavrum, o değil. Bize bak. Ne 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 nereye gideyim?
Biraz.
Allah Allah. Geri zekalı ya.
Önde araba var. Geçecek hadi bakalım. Ee, tamam geçti.
Geçti. Takayım selektör yapayım bakalım.
Dur fazla takılma boş ver. Şimdi ona yakıyordur kesin. Evet arkadaşlar şimdi sebze meyve diyor. Miray sebze meyve yazıyor üstünde.
Burayı da açmadık şey bırakmamış ya.
Miray her yere bir şeyler açmış. Trafik kontrol mü, araba mı bozulmuş?
Araba bozulmuş.
Giderken arkadan selektör falan yapıyorlar mı? Ya tamam da ortası da var burada şerit. Ortaya geç, oradan Geç o tarafa.
Hayır, ön taraf Ön taraf kalabalık olmasa da anlayacağım ya.
Önde zaten arabalar var. Arkadan şey yapmaya çalışıyor. Selektör yakıyor. Şey, ya ne yapmaya çalışıyorsa. Böyle tam ileride kırmızı ışığa geleceğiz. Trafik lambalarına geleceğiz. Arkadan hızlıca basıyor geliyor. Hadi yol veriyoruz. Hatta yanımızdan geçerken söyleniyor. Yol veriyoruz. Bakıyoruz hemen cırt geçiyor şeyde kırmızı ışıkta bekliyor artık. Ha diyoruz tamam geçtin ne oldu? Işığa geldi. Falan diyoruz yani. Bazen e, gece dışarı Markanta'ya falan gidiyoruz ya, orada baka satanlar oluyor gece böyle saat e, sekizde falan gittiğimizde akşam. Baka satıyor. Oradan oraya oradan oraya geçiyor. Hızlı hızlı gidiyor yani arkadaşlar. Onun için e, yani sakin sakin git işte, trafik akışına uyum sağla. İstediğin yere var güzelce. Allah kazadan beladan korusun arkadaşlar. Diyorum. Eve yaklaşıyoruz işte şimdi. Hemen duşa gireceğiz. Ah, esiyorum. Saçlarım dağınık mağınık, yağ sürdüm. Duş, duş sonrası yağdan birazcık sürdüm. Şimdi duşa gireceğim diye. Ee, bugün Barlas'ın şeysi var işte, jimnastiği var. Oraya ben de gitmek istiyorum. Tam halasıyla Barlas'ın şeysi saati çakışıyor. Tam Barlas'ı koyacak. Babası on kala oradan hemen halasına gidip halasını alması lazım. Halası da iş çıkışı yapıyor. Stajdan çıkıyor yani o saat, o saatlerde.
Onlar da erken çıkıyorlar ya. Beşte iş mi bırakılır?
Yo, çocuk akşama kadar yoruluyor zaten.
Onu demiyorum ha, işçileri söylüyorum Ayşe ya.
Bir işçiler çalışıyordur ya. Sıcakta ne yapacağım? Adamlar yanıyordur ya da çalışıyorsa. Öbür taraftayken altıda, yedide, sekizde geliyordu bazen. Bugün pazar. Geçen hafta pazara çıktık. Cumartesi de bugün çıkar mıyız? Alınacak bir şey. Ya arkadaşlar şimdi biz pazara gidiyoruz. Hiç e, bir tane bir şey alınacak diye gidiyoruz. Ondan sonra elimizde çantalar, poşetlerle çıkıyoruz. Yani yemedik mi? Yedik tabii ki ama marketten alacağımız e, şeyi oradan alıyoruz.
Ne aldık?
Taze alıyorsun tamam, pazardan taze de alıyorsun. Her şeyi almıştık geçen hafta. Hatta ben de bir şey almayacağım ama pazara da gitmesem sıcakta ne yapacağım diye gittim. Ve baktım patlıcan on beş T L, on T L, yirmi T L, salatalık yirmi beş T L, bazıları on beş T L. İyi dedim, hadi madem alayım, uygunmuş fiyatları derken bir baktık bin beş yüz liraya yakın alışveriş yapmışız yani. Onun içinde eşimin şeyi de var, şortu da var, iki yüz elli T L.
İşte zeytin aldık mesela. E, zeytin ihtiyaç mıydı? Yeşil zeytin bitmişti aslında, aldım falan.
Tuzsuz zeytin aldık ya.
Tuzsuz. Miray, Rana ayrı aldı. Ben ayrı aldım. Rana tuzsuz zeytin aldı. Derken yani pazar da farklı güzel aslında, uygun fiyatlı yani pazara e, giden ucuz, uygun ve güzel şeyler var. Biz daha fazla alıyoruz yani. Yok, alınmayacak, ihtiyaç değil. İyi hadi alalım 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 diyoruz. Onun için pazara ben her zaman gitmeyi sevmiyorum. Ya kışlık hazırlık yapacaksan gideceksin de ben benim kışlık hazırlığım olmuyor arkadaşlar. Bu kadar. Ana o kamyon nereden çıktı? Sen görmedin mi?
Gördüm Ayşe, hangi yolda geliyor, hızlı geliyor, tut diyor yani.
Abo. Ben düt deyince Allah Allah diyorum, bu ne? Bence görmedin sen onu.
Ne, gördüm Ayşe, niye görmeyeyim? Yolumda gidiyorum ya.
Aha, yol kapalı mı?
Yolumda gidiyorum ben. Arkamdan araba gelecek yani.
Neyse arkadaşlar. Arabada gelirken sohbet ederken sizle de konuşmuş olduk. Sizi seviyoruz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Eşim bir şey diyecekmiş.
Ne diyeceğim Ayşe?
Beğenmeyi unutmayın diyecekmiş. Yorum yazmayı unutmayın diyecekmiş. Diyeceğim.
Beğenmeyi unutmayın, yorum yazmayı unutmayın, like atmayı unutmayın.
Sizi seviyoruz.
Ben tanımıyorum, ben tanımıyorum kimseyi.
De. Neyse, seviyoruz arkadaşlar. Tanımasa da seviyoruz. Hadi görüşürüz. Görüşmek üzere arkadaşlar.